Birini öveceksen övgüye layık olan seni rahmetiyle kuşatan, seni nuruyla, seni lütuf ve ikramlarıyla donatan Hazreti Allah'tır. Bütün ilim erbabını üst üste koysak, sual edilen bütün soruların cevabını ilmi zaruriyi tahsil edecek şekilde cevaplasak, bütün müşkilleri, bütün tereddütleri izale edecek şekilde meseleleri halletsek, en sonunda varacağımız nokta Kul huvallahu ahad'tır. Allah vardır ve birdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve ma bikum min ni'metin feminallah. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem fil hadisil kutsi İn tâbû ileyye fe ene habibuhum ve in lem yetûbû fe ene tabibuhum. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh men ekremek fe innema ekreme fîke cemîlü setrihi felhamdu limen seterak leysel hamdu limen ekremeke ve şekerek. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Üstüme örtün serin karanlıkları. Kıymetli kardeşlerim, ilmin, hikmetin, marifetin zirvesi, en üst mertebesi marifetullah'tır. Bütün akılları, bütün ilim erbabını üst üste koysak, Sual edilen bütün soruların cevabını ilmi zaruriyi tahsil edecek şekilde cevaplasak, bütün müşkilleri, bütün tereddütleri izale edecek şekilde meseleleri halletsek, en sonunda varacağımız nokta Kul huvallahu ahad'tır. Allah vardır ve birdir. İşte ilmin nihayeti marifetullah'tır. Allah'ı tanımaktır. Peygamberler marifetullah'ta zirve oldukları için bulundukları dönemin en alimleri olmuşlardır. En arifleri, en fazla hikmet sahibi olan peygamberlerdir. Sonra peygamberlerin hem manevi hem de zahiri ilmine varis olanlar marifetullah'ta zirve oldukları için ilimde de irfanda da zirvedir. İlmin zirvesi marifetullah, amelin zirvesi ise takvadır. Yani Allah'ın mülkünde, Allah'ın huzuruna layık edeple oturup kalkmak, ömrü onun istediği şekilde tüketmektir. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, marifet denizine daldırdığı kulaçlarından elde ettiklerini bizim de soframıza koyuyor ve şimdiye kadar göremediğimiz, fark edemediğimiz, görsek de idraka dönüştüremediğimiz bazı hakikatleri bizim de istifademize sunuyor. Bir dost düşünün, bir arkadaş düşünün. Kendisinden o kadar eminsiniz ki, sizden sadır olmuş olan ve olabilecek ne kadar hata, ne kadar kusur ve eksiklik varsa, kendisi bunları görmemiş, işitmemiş gibi davranacağı gibi, başkalarının gözünden de uzak tutacak, hiç kimseye sizin kusurunuzu söylemeyecek. Hatta sizin kusurunuzu araştırmayacak, istemeyerek muttali olduklarını da görmemiş gibi sizinle dostluğuna devam edecek. Gece gibi, gecenin karanlıkları gibi sizi örtmeye devam edecek. Sabah olduğunda yine güneş gibi yüzünüze tebessüm edecek. Sabah olup da sizden sadır olan güzellikleri de herkese olduğundan daha güzel şekliyle anlatıp, iltifat edip, takdir edip sizi kalabalıklara sevdirecek. Acaba böyle bir dost tasavvur etseniz, hayatınızda bu dosta bir isim verebilir misiniz? Veya ismi telefonunuzda kayıtlı olan binlerce isimden benim bu vasıflara sahip olan dostum budur diyebilir miyiz? İnsan ne kadar örtmeye muktedirdir ki? İnsanın kanatları ne kadardır ki? Gecenin karanlığı bile bütün kusurları örtmeye kifayet etmezken, bir insan ne kadar yakınımız, ne kadar şefkatli ve merhametli dostumuz olsa da bizim sayısız, nihayetsiz kusurlarımızı örtmeye, münasebetsizliklerimizi gözlerden ırak tutmaya muktedir olamaz. Ama bir dost var ki, bir yar var ki, o bize sadece ikram etmekle kalmıyor. Sadece bila bedel, beleş vermekle yetinmiyor. Sonra bizleri en güzel nimetlerle donattıktan sonra mayamız itibarıyla, aslımız itibarıyla, tabiatımız itibarıyla yaptığımız yanlışları ağyarın idrakından uzak tutuyor, örtmeye devam ediyor. Ta ki insanlara karşı iyi yönlerimizle zahir olalım, iyi yönlerimizle tanınalım diye bizi daima setretmeye devam eden bir yar var. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bu övgüye, bu medhe, bu iltifata layık olan yarın kim olduğunu, vasfının özelliğinin ne olduğunu bize anlatarak bize marifetullah hususunda bir pencere açıyor. Men ekrameke. Ey insan!
Gerçek manada sana ikram edenin kim olduğunu biliyor musun? Baban dünyaya gelmene vesile olmuş ve ulaştığın yaşa kadar bütün ihtiyaçlarını görmüş olabilir. Ama hele bir isyan et. Ama onun merhametli ve şefkatli babalığına aykırı beklemediği bir davranışın içerisine gir. Neler olacağını o zaman görürsün. Yıllarca sana küsen bir sima, gözü gözüne, sözü sözüne, yüzü yüzüne haram olmuş bir yüzle karşı karşıya kalırsın. Men ekremeke. Sana gerçek manada, hakiki manada ikram eden kim biliyor musun? Fe innemâ ekreme fîke. Sana gerçek manada lazım olan ikramı yapan, iyiliği yapan, ihsanı yapan aslında cemilu setrihi, Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun çok güzel bir şekilde kulunun kusurlarını, eksiklerini, ayıplarını örtmesidir. Peygamberler Allah'ın bu vasfıyla muttasıf oldukları için onlar da ümmetinin ayıplarını Allah'ın beğeneceği, takdir edeceği şekilde örtmeye devam ederler. Bir gün Allah Resulü'nün de aralarında bulunduğu bir dem sahabe-i kiram bir deve boğazlamışlar. Her biri kendine düşen vazifeyi yapıyor. Kimi deveyi keserken, kimi odun topluyor, kimi ateş yakıyor, kimi diğer meşguliyetlerle, işte herkes bir telaştayken sahabeden birisi rahatsızlığı sebebiyle kendisini tutamadan, belki de farkına varmadan herkesin işiteceği şekilde abdestini bozar. Abdesti bozulan kişi kim olduğu bilinmediği için herkes birbirine bakar. Fiil malum ama fail meçhuldür. Herkes birbirinin simasında bir cevap arar. Israrla aralarındaki şakalaşma, konuşma bu meyanda devam etse de fail bir türlü aşikar olmaz. Biraz sonra Hazreti Bilal'in sesiyle Müslümanlar Allah'a huzura davet edilir. Namaz vakti gelmiştir. Herkes Allah'ın huzuruna çıkarken abdest alması, abdesti olması zaruridir.
İşte şimdi herkes sahabe abdestsiz yere basmadığı için herkes namaz safında yerini alırken az önce gerçekleşen, istemsizce tahakkuk eden fiilin faili aşikar olacaktır. Bütün tebessümlerin, bütün gülmelerin muhatabı belli olacaktır. Herkes dananın kuyruğunun kopacağını beklerken Hazreti Resulullah aynı Allah'ın kullarının ayıbını örtmesi gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashaba şöyle seslenir. Deve eti yiyenlerin hepsi abdest tazelesin der. Deve eti yiyenlerin hepsi abdest tazelesin deyince herkes abdest sırasına geçer ve az önce kendisini mahcup edecek duruma düşen o mümin böylece Resulullah'ın cemali setriyle beraber örtülmüş, saklanmış, setredilmiş olur. Bugün bizi toplum içerisinde çocuklarımızın karşısında baba saygınlığıyla tutan, cemaatimizin, talebelerimizin karşısında hala onlara saygın bir vaziyette varlığımızı devam ettiren, saygı görmemizin en önemli sebebi bizde var olan kerametler değil, bizde var olan marifetler değil, mahasin yani güzel taraflarımız değil, aslında babanın kusurunu, hocanın kusurunu, annenin kusurunu, abinin kusurunu Hazreti Allah'ın hala setretmeye, örtmeye devam etmesidir. İşte Ataullah İskenderi, فَاِنَّمَا اَكْرَمَ ف۪يكَ. Sende gerçek ikramda bulunan kimdir biliyor musun? Cemilü setrihi Hazreti Allah'tır. Allah'ın senin madeninde ve fıtratında olan, senden ama zahiren ama batinen sadır olan kusurları en güzel şekliyle örtmeye devam eden Allah'tır sana en büyük iyiliği yapan. Felhamdü. Öyleyse birisine hamd edecek, birisini methedeceksen, birisine teşekkür edeceksen, birisine minnet duyacaksan, felhamdu limen seterake. Seni örtene teşekkür et. Birini öveceksen, övgüye layık olan seni rahmetiyle kuşatan, seni nuruyla, seni lütuf ve ikramlarıyla donatan Hazreti Allah'tır.
Büyüklerden birisine keyfe asbahte diye sual edilir. Nasıl geçti gecen? Nasılsın? Halin nicedir diye sual edilince der ki asbahtu beyne ni'meteyn. Hiç sorma. Bu sabah da Allah'ın iki nimetinin arasında gözlerimi dünyaya açtım. Allah'ın üzerimde iki tane nimeti var. Bunlardan la edri eyyehuma eşkür. Hangisine şükredeceğimi, hangisi için Allah'ın kapısına varacağımı bilemiyorum. Üzerimde Allah'ın iki büyük nimeti var. Bunlardan bir tanesi zünubun seterahallah. Öyle günahlarım vardı ki, öyle ayıplarım vardı ki ben bile hatırlamaktan mahcup olduğum ayıplarım ama Allah onların hepsini cemali setriyle örtüverdi. فَلَا يَسْتَطِيعُ أَحَدٌ اَنْ يُعِيرَنِ. Hiçbir kimse çıkıp da beni onlarla ayıplamayacak, ayıplayamayacak, yüzüme çarpamayacak şekilde Allah onların hepsini setretmiş. Ben kusurluyum, ben eksiğim, ben kabahatliyim. Ama Rabbim bütün kabahatlerimi öyle örtüyor ki, hasmım bile çıksa onları yüzüme vuramayacak derecede Rabbim onları gizli tutuyor. Birinci nimet budur diyor. İkincisi, ve meveddetün kadefehallahu fi kulubil ibad. Allah Celle Celaluhu benim sevgimi kullarının gönlüne öyle bir yerleştirdi ki la yubelliguha ameli, beni o makama kendi amelim, kendi sayu gayretimin ulaştırması mümkün değil. Allah'ın öyle bir nimeti var ki üzerimde, benim gibi kırık, dökük, defolu bir kulun sevilmeye, elinden tutulmaya layık hiçbir ameli olmadığı halde Allah'ın benim sevgimi kullarının kalbine koymuş olması ne büyük bir nimettir. Eğer biz gerçekten asli halimizle beraber, kokmuş, kokuşmuş halimizle beraber Allah'ın terazisindeki gerçek gafletimizle beraber insanların kalbine konulsaydık, o kalp buz evine döner, o kalp buz havuzuna dönüverirdi. Allah Celle Celaluhu Lütfuyla günahlarımızı örtüp bizi kullarına iyiliklerimizle tanıttığı için, salih amellerimizle tanıttığı için kulların kalbinde bize karşı sevgi ve muhabbet dolu. İşte gerçek manada teşekkür edilecek, gerçek manada övünülecek, gerçek manada sevinilecek nimet bu nimettir. Öyle bir Rabbimiz var ki kulun günahlarını ifşa etmek yerine örtüyor ama hasenatını en az 10'la çarpıp kullarına izhar ediyor. Kulların iyilikleriyle övünüyor. Meleklere bile kulların ameliyle iftihar eden bir Rabbimiz var. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen bedevilerden birisi şöyle bir sual sorar. Men yeli hisabel halk ya Resulallah? Ey Allah'ın Resulü, acaba mahlukatın hesabını kim görecektir mahşer gününde deyince Hazreti Resulullah kâle Allahu der. Arabi kâle binefsihi, bizzat kendisi mi bunu yapacak deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâle binefsih, evet bizzat kendisi kulların hesabını görecek cevabını alınca Bedevi büyük bir sevinçle şöyle cevap verir. Necevne ve Rabbil Ka'beti. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki kurtulduk demektir. Kurtulduk demektir. Bedevi'ye soruldu. Niçin böyle dedin denilince Bedevi innel kerime izâ kadera afa buyurmuştur. İnnel kerime, keremli olan Allah Celle Celaluhu izâ kadera, eğer bizim gibi günahkar bir kuluna kudreti tecelli ettiğinde, kadir olduğunda ona yaptığı günahların, kusurların her birinin hesabını sorabilecek bir anda onu yakaladığında afa, keremli olan affeder buyurmuştur. Keremli olan bir Rabbimiz var. Dünyada setrediyor, ahirette de affediyor. Allah dünyada setrine, ahirette af ve mağfiretine nail olmayı bizlere ikram eylesin diyor. Hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم.
Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.